Herkese merhabalar. Duygu ile Kendin Yap kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine temel eğitim, temel örgü videolarına devam ediyoruz. Daha önceki videomda size zincir çekmeyi göstermiştim. Şimdi ise arkadaşlar sık iğne nasıl yapılır onu anlatacağım size. Dilerseniz yapımına başlayalım. Zincir çekmeyi göstermiştim ama burada yine bir tekrar yapalım şöyle kısadan. Hızlı bir şekilde. İpimi aldım, tuttum, iki parmağımın arasına sıkıştırdım. Tığım da sağ elimde. Şu şekilde arkadaşlar zincirimizi çekiyoruz. En alt zinciri çekerken arkadaşlar çok sıkı çekmeyin. Çünkü bir üst sırada sık iğnemizi veya işte ne yapacaksak trabzan vesaire batacağımız için eğer çok sıkı yaparsanız batmada zorluk çekersiniz. O yüzden böyle biraz gevşek, çok böyle sıkmadan orta bir ayarda zincirimizi çekelim. Sık iğne veya trabzan veya yarım trabzan her ne yapacaksak arkadaşlar ilk başta böyle bir zincir çekmemiz gerekiyor örgümüzü oluşturabilmek için. Zinciri çektikten sonra arkadaşlar sık iğne yapacaksak, şu an sık iğneyi size anlatacağım. Bir tane burada zincirimi atlayacağım. İkinci zincirime ipime, tığıma hiç almadan direkt batıyorum. Şu an ipimi aldım, çektim ve ipi alıp tekrar çektim. Şöyle hemen göstereyim tekrar. Bakın tığımda hiç ip yok. Buradaki zincirin hemen şuradaki ilk kanadına, buradaki alttaki kanat değil ilk kanadına arkadaşlar batıyorum. İpimi aldım, içinden geçirdim ve tek seferde çektim. Bu şekilde. Bu yaptığımız işlemin adı arkadaşlar sık iğne. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Sıra dönüşünü de size göstereceğim. Mesela bir şey öreceğiz değil mi? Nasıl döneceğiz? Nasıl devam edeceğiz? Onu da göstereyim. Sık iğne yaptığımız için bir zincir çekip geriye dönüyorum. Yani örgümü çeviriyorum sadece. Ve hemen ilk oluşan, bakın burada bir zaten göreceksiniz. Şöyle burada başak gibi gider modelimiz. O başağın içine şu şekilde batıyorum. Bu şekilde yine aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Örme tekniğimiz değişmiyor. Üstte altta yaptığımız aynısını üst sıralarda da uyguluyoruz.
Bu defa zincire batmadığımız için batışlarımız daha kolay oluyor sadece. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın sık iğnemizin örgümüzü yapılışı da bu şekilde. Bu şekilde gidip geldiği için arkadaşlar düz ters düz ters diye gider. Görüntümüz de böyle bu şekilde olur. Sık iğne ile ilgili anlatacaklarım benim bunlardı arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp yorum yapıp ve kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.